Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Biliyorsunuz ki uzun süredir video paylaşmıyordum ve bu güzel videoyla yine birlikteyiz arkadaşlar. M S I M P G yirmi yedi C Q iki modeliyle iki yıldır birlikteydim arkadaşlar. iki yıldır kullanıyordum ve o kadar çok memnun kaldım ki arkadaşlar, ikinci monitörümü aldım ve ileride de üçüncü monitör olarak tamamlayacağım arkadaşlar. Üründen de gayet memnun olduğumu bildirmek istiyorum. Evet, şimdi ürünü hepsi buradan aldım ve kutu açılımına hızlıca geçmek istiyorum. Ayrıca sonrasında da ayrıntıları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kutumu açmadan önce e, ana özelliklerinden bahsedeceğim kısaca. E, iki K'lık bir monitör, bin sekiz yüz R görüş açısına sahip. Bu monitör arkadaşlar genelde bizde oyunda gerçekten müthiş bir görüntü sunuyor. Bunu belirtmekte fayda var. Ayrıca R G B sevenler arkadaşlar, mutlaka R G B sevenler vardır benim gibi. R G B sevenler için oyunlarda ekstra bize görüntü güzelliği sunuyor. Bunu da zaten birazdan ayrıntı olarak göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar yüz kırk dört hertzlik yenileme hızı ve bir milisaniyelik tepkime süresine sahip iki K bir monitör arkadaşlar. Ee, tabii ki V A panel kullanılıyor. Mystic Light uygulamasını da kullanabiliyoruz ve A M D FreeSync teknolojisini destekliyoruz arkadaşlar ve aynı zamanda M S I'ın kendi Gaming O S D programıyla rahatlıkla özelleştirme yapabiliyoruz bu ekranda arkadaşlar. Şimdi e, bu monitörü niye tercih ettiniz diye sorabilirsiniz bana arkadaşlar. Ben şöyle düşündüm. E, daha önce bu monitörü aldım ve üç ekran olarak tamamlamayı düşünüyorum ileriye dönük olarak. Ben o yüzden tercih ettim. Şimdi fazla uzatmadan direkt monitörümü açacağım ve genel görünümünü arkada görmüş olduğunuz gibi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, monitörümü şu anda açıyorum. Evet, ürünü yuvasından çıkarmak gerçekten biraz zorlayıcı arkadaşlar. Şimdi kutumu açtım ve içerisinde neler çıkıyor teker teker göstermek istiyorum arkadaşlar. İlk olarak bir tane e, klasik H D M I kablomuz arkadaşlar. E, tabii ki biz bunu kullanmayacağız çünkü biz DisplayPort'u kullanacağız arkadaşlar yüz kırk dört hertz alabilmemiz için. Bunu bir kenara koyuyorum. Tabii ki lazım olacak olmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. E, ekstra bir tane güç kaynağı kablomuz. Onu da kenara koyuyorum. Ve bir adet display kablomuz. Bu bizim için çok önemli. Güç adaptörümüz. Güç adaptörü de e, biraz büyük görünebilir ama gerçekten arkadaşlar kullanışlı, çok da kaba bir şey değil bana göre.
Burada bir de arkadaşlar e, R G B ışıklarını kullanabilmemiz için bir kablo aparatımız daha var. Ayrıca e, ses adaptörleri için bir tane kablo ve bir de kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Ayaklarımız. Monitörümüzün ayağı. Onu da hemen şöyle açayım. Arkadaşlar ayağı gerçekten süper diyebilirim. Çünkü tamamıyla metal. Yani iki yıl kullanmış olarak bunları size söyleyebilirim arkadaşlar. Çok net bir şekilde. Evet, bunu da bir kenara koyuyorum. Hemen bir de monitörümüzü tutan üst kısım var. Orayı da şöyle göstereyim. Burası da monitörümüzü tutan gövde kısmı diyebiliriz. Ee, yine zaten duruşunu, her şeyini sizlere birazdan göstereceğim. Şimdi gelelim ham maddeyi çıkarmaya. Arkadaşlar monitörümüz bizleri karşıladı. Görmüş olduğunuz üzere son olarak monitörümüzü de çıkaralım ve kurulumu tamamlayalım arkadaşlar. Evet. iki K'lık monitörümüz bizleri karşılıyor. Hemen kabuğundan çıkaralım. Şöyle. Evet, görmüş olduğunuz üzere kutusundan çıkardım arkadaşlar. Bizi bebek yüzü sahtekar böyle karşıladı arkadaşlar. Arkadaki kısmı arkadaşlar bağlantıyı yaptıktan sonra göstereceğim. Şimdi gerekli kurulumları bitirelim. Sonrasında açıklamaları veya gerekli kısımları sizlere göstereyim arkadaşlar. Öncelikle bir tane gövde kısmımız vardı dediğim gibi, bir tane de ayak kısmımız var. Bunu geçireceğiz. Tabii ki geçirmeden önce aşağıya dikkat etmemiz lazım. Burada vida kısmımız var. Vidayı sıkmamız gerekiyor. Aksi takdirde çok gevşek kalabilir arkadaşlar. Şimdi gövdeyi ayaklara yerleştirelim. Yerleştirdik ve alttan sıkacağız arkadaşlar. Şu an umarım görünüyordur. Yapacağımız başka hiçbir şey yok. Tamamıyla sıktım. Şimdi monitörümüzü yerine oturtacağız en son olarak. Onu da hemen monitörümü getireyim. Öncelikle olayı bilmeyenler için monitörün arka kısımdaki yere şu dişleri oturtacağız. Evet, görmüş olduğunuz üzere yuvasına oturdu. Tık. Bu arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi gelelim en güzel kısmı arkadaşlar ve benim bu monitörde en çok sevdiğim yeri arkadaşlar. Ee, hareket kabiliyeti. Genelde hareket kısmı arkadaşlar monitörlerde çok şikayet ediliyor. Ama bu monitörde gerçekten bu durum çok iyi. Yani artı bir verebilirsiniz bu duruma. Şöyle göstereyim. Öncelikle aşağı yukarı bayağı bir hareket ettirebiliyoruz. Sağa sola da aynı şekilde görüyorsunuz.
Benim için açı çok önemli. Yani şu açıyı görebiliyorsunuz değil mi? Yani belli bir açı oranına sahip. Genelde bu hiçbir monitörde yok demeyeceğim ama genelde çoğu monitörlerde bu açı yok arkadaşlar. O yüzden bu monitör e, diğer monitörler oranla bir adım önde. Tabii ki şimdi yeni teknolojiye bakacak olursak e, yüz kırk dört hertz veya bir milisaniye ile geride olabilir arkadaşlar. Ama e, genel itibariyle malzeme kalitesi olarak bir numara arkadaşlar. Bence. Bilmiyorum. Size kalmış. Monitörümüzde iki tane U S B üç girişi, iki tane de mic girişimiz var arkadaşlar. E, alt kısımda ise bir tane güç kablomuz, iki tane H D M I girişimiz ve bir tane DisplayPort girişimiz var arkadaşlar. Tabii DisplayPort girişi, e, bence eksik arkadaşlar. Şimdiki yeni modellerde ne bilmiyorum da bence buna eksik diyebiliriz. E, bir tane de U S B çalışması için U S B bağlantı kısmımız var. Ekstra da harici R G B ledlerimizin yanmasını sağlaması için bir bağlantı aparatı veya bağlantı girişi diyebiliriz arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi tüm bağlantıları yaptık ve gerekli E, uygulamaları yükledik arkadaşlar. Şimdi uygulamayı tamamen size göstereceğim. Gaming O S D adında bir uygulamamız var. Aynı zamanda bir de SteelSeries'in kendi uygulaması var. E, birbirleri içerisinde uyumlu çalışıyor. E, bize oyunlarda olsun veya uygulamalarda olsun gerekli optimizasyonu sağlıyor arkadaşlar. Şimdi Gaming O S D programımı açtım. Burada e, ne seçenekleri var? Onları bir göstereyim sizlere. Öncelikle sol üstte bulunan monitör bir ve monitör iki kısmından kendiniz dilediğiniz gibi arkadaşlar özelleştirme yapabiliyorsunuz. Şimdi ben monitör bire geçeyim öncelikle. Burada ilk aşamada arkadaşlar bizim yapmamız gereken şu. Ben display kablosu bağlantısını yaptıktan sonra tabii ki yüz kırk dört hertz'i alabilmemiz için gördüğünüz gibi şu üstte ortada bulunan yüz kırk dört hertz seçeneğine işaretleyip sonra tamam demek. Yani orada eğer altmışta olabilir, altmış beşte olabilir artık hertz olayı arkadaşlar. Onu yüz kırk dörde getirmiş olacağız. Sonra şimdi ben kullanıcı ayarları e, kendim belirleyebiliyorum özel olarak. Burada F P S oyunları olsun, yarış oyunları olsun, e, işte kitap olsun, film olsun, hangi alanda olursa olsun arkadaşlar hepsini bireysel olarak kendiniz ayarlayacaksınız. Ben kendime göre her şeyi ayarladım. E, siz de o şekilde ayarlayacaksınız arkadaşlar. Sonrasında tabii üstte bulunan burada kutucukta e, o ayarlarınızı kaydedebiliyorsanız, isim oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. O anlamda güzel. Şimdi e, son olarak da şeyi göstereceğim. SteelSeries'in arkadaşlar, e, hatta bu ekranın SteelSeries programıyla uyumlu olduğunu söylemem lazım. E, gördüğünüz gibi ben R G B şekilde aydınlatmayı yaptım. Burayı e, SteelSeries uygulamasında, Gaming O S D'de bulunan SteelSeries uygulamasına tıklayarak e, monitörümüzün ayarlarına gidebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, hem ön olsun hem arka olsun, e, dilediğiniz gibi ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Burada ben E, teker teker yapmak istemiyorum. Ben ışık aydınlatmasını kendime göre ayarladım. Sizler de burada arkadaşlar renk seçeneklerini kullanarak ayarlarınızı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer eksik söylediğim bir şeyler varsa lütfen e, kusuruma bakmayın. E, videoyu beğendiyseniz lütfen like butonuna basın ve kanalıma kesinlikle yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki serilerde, bir sonraki videolarda, tanıtım videolarında görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.